Evet, merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir etkinlik var. Birçok arkadaşımız sormuş. Bunlara cevap vermek için bu videoyu hazırlamak istedim. Arkadaşlar, Kong macerası diye bir etkinlik var. Şimdi burada aslında Kong'a meydan okuyorsunuz. Yani burada bakın, Kong'a meydan okuduğunuzda dünya canavarı, aslında dünya canavarı gelirdi, etkinlikler kazanılırdı, ödülleri vardı. Burada da bunu Kong'a çevirmişler arkadaşlar. Günde 5 defa saldırma şansınız var. 5'ten sonra da elmasla 200, 400, 600, 800, 1000. 5 defa daha saldırı yapma şansınız var. Bundaki arkadaşlar tek amacınız şu. Burada Kong'un birlik sıralaması ve kişisel sıralama var arkadaşlar. Şu an ben mesela 10. sıradayım. Yani bu şekilde saldırdıkça size puan veriyor ve bunun ödülleri var. Aynı şekilde yani ödülleri görebilirsiniz. Buradan arkadaşlar size söylemek istediğim şu. Burada Kafatası Adası duellosu. Bu Kadim Ada Avı. Bu ise farklı bir etkinliği. Yani bir etkinliği tüm yerlerde toplamışlar arkadaşlar. Yumurtaların yerine gelen Kafatası Adası anıları sergisi gelmiş. Bunu da zaten çekiçler gibi arkadaşlar. Şu arkadaşla yani çekirdek gibi bir şeydi sanırım. Onu toplayarak elde edip kullanıp açabiliyorsunuz. Size şunu söylemek istiyorum. Öfkeli Kong'a her gün 10 defa saldırmayı unutmayın arkadaşlar. Sıralamaya girdiğinizde ödül kazanıyorsunuz. Bunu da bilmenizi isterim. Kısacası ben bu etkinliği sevdim. Siz de sevdiyseniz buyurun. Sormak istedikleriniz olursa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Kanala abone olmayı ve üye olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. İyi oyunlar.